Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Selamünaleyküm dostlarım. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Tarık bir ay boyunca benim evimdeydi. Onunla çok iyi arkadaş olmuştuk. Onu gerçekten çok sevmiştim ama en çok da ilim öğrenme azmini ve ilme olan aşkını seviyordum. Tarık bende kaldığı süre içinde sevgilisiyle evlenmiş, ardından tekrar yanıma gelmişti. Benden sürekli el almak istediğini, o da benim gibi insanlar Allah için yardım etmek istediğini söylüyordu. Niyeti temizdi fakat bu sorumluluğu kaldıramazdı. Ona ne kadar bu yükü taşıyamayacağını, bu ilmin ancak layık görülen kişilere öğretildiğini ve bunu benim seçemeyeceğimi anlatmaya çalıştıysam da Tarık, hocam ben insanlara yardımcı olmak istiyorum. Hiç değilse basit olaylara yetecek kadar öğretin diye ısrar ediyordu. Ben de sen zaten insanların basit meselelerini çözüyorsun. Mesleğinle bize gelen insanların bozulmuş psikolojilerini düzeltiyorsun. Bizi onlarla uğraşmak zorunda bırakmıyor. Yükümüzü hafifletiyorsunuz dedim. Tarık da doğru söylüyorsunuz hocam. Ama ben o yaptıklarım dünya ve dünya malı için yapıyordum. Ama şimdi öğrenmek istediğim bu ilimle sadece Yüce Allah'ın rızasını kazanmak istiyorum dedi. Biraz düşündükten sonra tamam Tarık, öyleyse sana kendini koruyabilecek ve basit muskalara bakacak kadar öğreteceğim. Fakat dediğim gibi sana bütün ilmi öğretmeye yetkim yok. Benim varisim benden sonra Yüce Allah dostlarım aracılığıyla seçecek inşallah. Tıpkı Şeyh Efendim'den sonra beni seçtiği gibi dedim. Tarık da tamam hocam deyip benden ilim öğrenmeye başladı. O da çok hızlı ilerliyordu. Onun da kanında hüddam kanı olduğu belliydi. İnşallah Rabbim onu bu yol üzerine sabit kılar diye dua ediyordum. Bu sırada Zaruk'un oğlu Tavrus da artık sürekli benim önümdeydi ve hep yanında duruyordu. İsmini değiştirip Hubeyb ismini almıştı. Hubeyb çok iyi gizlenebilen, oldukça güçlü ve zeki bir cindi. Gizlendiğinde istemediği sürece onu hiç kimse göremezdi. Bu özelliği onu çok güçlü kılıyordu. Bir gün Tarık, hocam çoktandır eve uğramıyorum. Müsaade ederseniz birlikte merkeze inelim. Hem biraz gezer, hava alırız. Hem de ben evi bir ziyaret edip ailemi görmüş olurum dedi. Ben de tamam kardeşim deyip birlikte şehir merkezine indik.
Öğle namazına kadar şehirde gezip vakit geçirdikten sonra öğle namazını Halil-Ürrahman Camii'nde kıldık. Tarık'ın ihtiyaçlarını ve benim için gerekli bazı malzemeleri aldıktan sonra ikindi ve akşam namazını da yine Halil-Ürrahman Camii'nde kıldık ve Tarık'ın arabasıyla onun evine doğru yola çıktık. Ev varınca Tarık kapıyı çaldı. Kapıyı yaşlı bir adam açtı. Tarık karşısında görünce sevinçle ona sarıldı ve içeriye sevinçle seslendi. Tarık geldi, Tarık geldi dedi. İçeriden Tarık'ın eşi ve yaşlı annesi gelerek ona sarıldı. Ailesi bana bakarak oğlum bu kim diye sordular. Tarık da bu Eyüp hocam, kendisi benim için çok değerli bir hocadır. Bir iki gün bizde kalacak inşallah dedi. Tarık'ın ailesi hafif bozulmuş bir şekilde öyle mi? Hoş geldiniz, buyurun içeri geçin deyip bizi içeri davet ettiler. Salona geçip oturduk. Ailesi oğlum bu ne kılık, bu ne sakal böyle diye sordular. Tarık da güler bir yüzle niye ki, ne varmış halimde, dinimizin emrettiği gibi işte dedi. Ailesi de neyse boş verelim bunları, aç mısınız diye sordular. Tarık da evet vallahi hem de kurt gibi dedi. Annesiyle eşi içeri geçip yemek hazırlamaya başladılar. Babası ise benim biraz işim var, siz oturun deyip odasına geçti. Tarık bana hocam kusura bakmayın, İzinsiz birkaç gün kalacağız dedim ama içerideki ifritleri siz de gördünüz. Ondan böyle bir şey yaptım dedi. Önemli değil kardeşim. Bunları sonra konuşuruz. Ama iyi yapmışsın dedim. Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim dedi. Bu sözünden sonra annesi ve eşi yanımıza gelip yemek hazır deyip bizi sofraya davet ettiler. Tarık ayağa kalkıp buyurun hocam deyip bana yolu gösterdi. Sofranın başına gelince sofranın üzerinde alkol olduğunu gördüm. Tarık başını önüne eğerek kusura bakmayın hocam deyip annesi ve eşine bu şeyleri hemen kaldırın sofradan dedi. Annesiyle babası da niye içmiyorsa içmesin ama bize niye karışıyor? Bizim soframız hep böyle biliyorsun. Ne oldu sana böyle dediler. Tarık tam onlara cevap verecekken araya girdim. Önemli değil, siz yiyin. Ben tokum zaten. Sofraya da sırf Tarık'ın hatırı için gelmiştim. Sizlere afiyet olsun dedim. Sonra salona geçip oturdum. Tarık da peşimden geldi ve ellerime uzanarak ailemin ve benim kusurunuza bakmayın hocam. Ailemin bu terbiyesizliği adına ben sizden özür dilerim dedi. Elimi çekip estağfurullah kardeşim, ne özrü, senin bir kabahatin yok ki. Sen geç, karnını doyur dedim. Tarık da ama hocam siz yemezken ben nasıl yiyebilirim dedi. Tarık, aileni üzme. Her ne kadar yanlış yolda olsalar da onlara saygıda kusur etme ve benim gibi bir acizi onlara değişme. Sen git, yemeğini ye. Sonra seninle çok işimiz var dedim. Tarık da peki hocam siz nasıl isterseniz deyip içeri ailesinin yanına geçip yemeğini yedi. Yaklaşık 15-20 dakika sonra Tarık'ın annesi babası içeriden bana hakaret etmeye başladılar. Bu çağ dışı şarlatanı niye evimize getirdin diye Tarık'a bağırıyorlardı. Bunun üzerine Tarık eline küçük bir tepsi yemekle yanıma geldi.
Hocam buyurun, biz misafir odasına geçelim dedi. Beni misafir odasına götürdü. Bütün aile sarhoştu ve hala benimle alay edip hakaret etmeye devam ediyorlardı. Misafir odasına geçip oturunca Tarık, hocam ailem adına tekrar özür dilerim sizden dedi. Önemli değil kardeşim. Ben alışığım hakaret işitmeye. Cinler ve ifritler bana her gün hakaret ediyor. Yakında sen de çok duyacaksın bu sözleri dedim. Tarık da buyurun hocam birlikte yiyelim lütfen deyince tokum kardeşim, annene söylediğim gibi sofraya sadece senin hatırın için geldim dedim. Tarık da olmaz hocam, eğer siz yemezseniz ben de yemem dedi. Mecburen birkaç lokma almak zorunda kaldım. Tarık bana hocam eve giren ifritler deyince onlar hala buradalar, sadece sen göremiyorsun dedim. Tarık da nasıl yani, bu odadalar mı diye sordu. Evet, şu anda tam arkanda, onları mühürlediğim için hiçbir yere gidemiyorlar dedim. Tarık da ne zaman mühürlediniz hocam diye sordu. Eve ilk girdiğimizde kayboldular. Ama sofra hazırlanırken karşımda belirip aileni takip ederek mutfağa gittiler. Sen beni yemeğe kaldırınca mutfağa baktım. İfritler sofranın ortasına oturmuştu. İğrenç bir şekilde gülüyor. Alkol şişesine idrarlarını yapıyor. Ailenle alay edip küfür ediyorlardı. İşte o zaman onları mühürledim. Ve başka ifritlerin de eve girmemesi için evi korumaya aldım dedim. Tarık da hocam Rabbim sizden razı olsun. Ailemin onca yaptıklarına rağmen siz onlara yardım etmekte tereddüt etmediniz. Allah sizden binlerce kez razı olsun inşallah hocam deyip elime eğildi. Elimi çekip estağfurullah kardeşim, Rabbim hepimizden razı olsun inşallah dedim. Sonra arkasında duran ifritlere bakarak İbranice kimsiniz? Neden bu aileye musallat oldunuz dedim. İfritlerden birisi iğrenç bir sesle sen ne olduğunu sanıyorsun? Kendini bizimle denk mi sanıyorsun da bizimle böyle konuşma cüretini kendi buluyorsun dedi. Hayır, kendimi size denk görmüyorum. Yüce Allah'ın bizleri sizden üstün olarak yarattığı ve üstün gördüğü için bu cüreti buluyorum. Asıl siz kimsiniz ki Yüce Allah'ın koyduğu yasaları çiğneme cüretini kendinizde buluyor ve Ademoğullarına yaklaşıyorsunuz dedim. Biz onlara bulaşmadık. Onlar bizi davet ediyor. O yüzden buradayız dedi. Siz davet edenin yanında olun o zaman. Masum Ademoğullarıyla ne işiniz var dedim. İfrit de onlar yaptıklarının bedelini ödeyecek dedi. Onlar size hiçbir şey yapmadı. Eğer bir daha bu Ademoğullarına yaklaşacak olursanız size yaklaştığınızda pişman ederim. Şimdi kaybolun dedim. İfritler de bu iş burada bitmedi Ademoğlu deyip kayboldular. Tarık bana hocam ailem bir şey olmaz inşallah dedi. Ona bakarak inşallah dedim ve gülümsedim. Tarık da gülümsedi. Daha sonra Tarık'a yatsı namazından sonra karnını iyice doyur. Daha seninle sana ve ailene musallat olan Cinnayı ve kabilesini davet edeceğiz. Orta yolu bulmaya çalışacağız dedim. Tarık da tamam hocam siz nasıl isterseniz deyip yemeğine devam etti.
Tarık'ın ailesi ise içeriden hala bana küfür etmeye devam ediyorlardı. Tarık utancından başını kaldıramıyordu. Daha sonra Tarık yemeği kaldırıp mutfağa götürdü. Tekrar yanıma gelip, kusura bakmayın hocam, ailemin yaptıkları adına tekrar özür dilerim sizden dedi. Sadece gülümsedim. Üzülme kardeşim, ben alışığım. Rabbim ailene de hidayet etsin inşallah dedim. Tarık da amin hocam deyip gülümseyerek karşılık verdi. Yatsı ezanından sonra Tarık'ın ailesi iyice saldırganlaşmaya başladı. Bedenlerindeki ifritleri görebiliyordum. Bedenlerden çıkıp bana saldırmak isteseler de onları bedenlerine mühürlediğim için hiçbir şey yapamıyorlardı. Tarık bana, hocam sabrınıza hayranım vallahi. Ben olsam çoktan bu kafirleri cehenneme yollamıştım dedi. Tarık'a bakıp, işte bu yüzden öfkene hakim olmalısın. Eğer onları şimdi öldürürsek şirk üzere öldükleri için direkt cehenneme giderler. Ama sabredip beklersek kim bilir, şimdi kafir olan bu ifritler belki de İslam'la şereflenip Yüce Allah'ın affına kavuşarak ebedi cennete giderler. Hem biliyor musun, yanımda olan yoldaşlarımın çoğu önceleri kafirdi. Ama şimdi Yüce Allah'ın rızasını kazanmak için canlarını vermeye hazırlar. Söyler misin bana, ben onları ta o zaman kafirken öldüremez miydim? Elbette öldürebilirdim. Ama ben sabretmeyi tercih ettim. Ve şimdi onlar Müslüman, canları pahasına İslam için kafirlerle savaşıyorlar. Şimdi karşımızdaki bu kafirlerin yarın Müslüman olup senin yol arkadaşın olmayacağını nereden bileceğiz? O yüzden sana tavsiyem, her zaman sabret. Öfkenle değil, sabrınla ve aklınla hareket et. Ve hep şunu düşün, İslam'ı nasıl tebliğ ederim? Bir kişiye bile olsa nasıl vesile olurum diye düşün dedim. Tarık da emriniz olur hocam. Ben hiç bu açıdan bakmamıştım. Bundan sonra sadece Yüce Allah'ın rızasını kazanmak için ve İslam'ı yaymak için uğraşacağım. Rabbimizin izin verdiği kadar bu yolda elimden geleni yapacağım dedi. Elhamdülillah. Rabbim seni bu yol üzerine sabit kılsın inşallah dedim. Amin hocam deyip gülümsedi. Bu sırada yatsı ezanı okunmaya başladı. Hadi bakalım kardeşim, şimdi yatsı namazını kılıp işimize bakalım dedim. Tarık da tam hocam deyip ayağa kalktı. Abdest almak için lavaboya gitti. Abdestini alıp yanıma geldi. Arkamda yerini aldı. Yatsı namazını kıldıktan sonra Tarık'a dönüp evin az kullanılan odası hangisi dedim. Bu taraftan hocam deyip bana yolu gösterdi. Onun peşinden gidip gösterdiği odaya girdim. Gerekli malzemelerimi çıkarıp yere koydum. Yere 5 tane çember çizip mühürledim. Rahlemi önüme koyup Kur'an-ı Kerim'i 3 kez öperek açtım ve önüme bıraktım. Sarığımı ve cübbemi giyip oturdum. Tarık'a bakarak geç kardeşim sağ çembere otur dedim. Tarık da tamam hocam deyip sağ çembere geçip oturdu. Zihnimden Ammar, Yasir diye seslendim. Ammar'la Yasir sağ ve sol tarafında başları öne eğik, elleri önde bağlı bir şekilde belirip ikisi bir ağızdan buyurun efendim dediler.
İçerideki aile incitmeden buraya getirin dedim. Ammar'la Yasir, emredersiniz efendim deyip kayboldular. 5 dakika sonra kapı açıldı. Tarık'ın ailesi içeriye girip çizdiğim çemberin içine geçip oturdular. İçlerindeki ifritlere bakarak sizden olanları uyarmıştım. Neden bu aileye tekrar musallat oldunuz diye sordum. İfritler de sen kimsin ki iki sözünle bu musallatı bitireceğiz. Bu musallatı bitirmeye senin gücün yetmez Ademoğlu deyip alaycı bir şekilde gülmeye başladılar. Onlara bakıp benimki sözümle bedenlerden çıkamıyorsunuz ama o nasıl olacak peki diye sordum. Birden o alaycı kahkahalar kesildi. İfritler köpek gibi hırlamaya başladılar. Sizi tekrar uyarıyorum. Eğer neden bu aileye musallat olduğunu söyler ve güzelce musallatı bitirip giderseniz söz veriyorum canınıza dokunacağım dedim. İfritler bir süre sessiz kaldı. Anlaşılan konuşmamaya kararlıydılar. Tamam, siz bilirsiniz. Sizi uyardım. Günah benden gitti diyerek ayağa kalktım. Tarık'ın babasının yanına gidip gözlerinin içine bakarak dudaklarımı bile kıpırdatmadan azap ayetlerini okumaya başladım. Ben ayetleri okudukça İfrit'in çığlıkları odayı sallıyordu. En sonunda ayetleri bitirdiğimde İfrit oldukça güçlü bir çığlık atarak yanıp can verdi. İfrit yanınca Tarık'ın babası gelen ani rahatlamayla bayılıp yere düştü. Fakat İfrit'in kalan enerjisi yüzünden yerde titremeye devam ediyordu. Sağ elimi adamın başına, sol elimi kalbin üzerine koyup gerekli ayetleri okuyarak sol elimi bastırmaya başladım. Sol elimi bastırdıkça adamın bedenindeki bütün enerji ağzından ve burnundan yanarak dışarı çıkıyordu. Bütün enerji yanınca adam hareketsiz bir şekilde yerde kaldı. Tarık bana, hocam babam iyi mi diye sordu. Tarık'a bakarak merak etme kardeşim, baban gayet iyi dedim. Elhamdülillah, Rabbim sana şükürler olsun hocam dedi. Tarık'a bakıp şimdi sana musallat olan ifrit davet edeceğim. Onu da def ettikten sonra anneni ve eşini de sen kurtaracaksın dedim. Tarık da tamam hocam siz nasıl isterseniz deyip başını yere eğdi. Yerime geçip gerekli sözleri fısıldayarak ifrit davet ettim. Bir müddet sonra Tarık'ın sol tarafından duman şeklinde karanlık bir gölge gelip sol çemberin içine geçti ve sessizce beklemeye başladı. Çok ilginç bir hali vardı. Genelde davet ettiğim tüm kafir cinler önce güç gösterisi yapar, göz korkuturdu. Fakat bu ifrit oldukça sessiz ve sakin bir şekilde gelmişti. Ona bakarak ey ateşten olan, bu Ademoğluna niye musallat oldun diye sordum. İfrit konuşmadı. Ey ateşten olan, neden bu Ademoğluna musallat oldun diye tekrar sordum. İfrit Aramice, sevdiği kadın kocamı öldürdü. Ben de onun sevdiği adamı aldım dedi. O kadın onun sevgilisi falan değildi. Kocanı kim öldürdü? Doğru söyle. Aksi takdirde canını şimdi burada alırım dedim. İfrit yine konuşmadı. Zihnimden Hubeyb diye seslendim. Hubeyb de buyurun efendim diyerek sağ tarafında belirdi. Bu ifritin neden musallat olduğunu öğren dedim. Hubeyb de emredersiniz efendim deyip kayboldu. Birkaç saniye sonra tekrar sağ tarafında belirip selam verdi.
Selamını alıp, öğrendim kardeşim, neymiş der diye sordum. Hübeyb de, efendim, kocasının musallat olduğu Selin isimli bir kız varmış. Sarunya'nın kocası da tıpkı Sarunya gibi haksız yere ona musallat olmuş ve ona aşık olmuş. Bunu öğrenen Sarunya kocasını öldürmüş. Kocasını elinden almasına sebep olan Selin'e kin ve kıskançlık duyarak ona musallat olmuş. Selin'i öldürmek istemiş. Fakat Selin'in gittiği psikoloğun yaydığı enerjiden etkilenen Sarunya, Selin'e bir aktarım büyüsü yaptırarak musallatı psikoloğa aktarmayı başarmış. Böylece her gün ona eziyet ediyor ve onunla birlikte oluyormuş dedi. Anladım kardeşim. Rabbim senden razı olsun inşallah dedim. Hubeyb de amin efendim, Rabbim sizden de razı olsun deyip kayboldu. Sarunya'ya bakarak, ey Sarunya, haksız yere musallat oldum bu Ademoğlunu bırak. Aksi takdirde canını şimdi burada alırım dedim. Sarunya son derece sakin ve yılan tıslamasına benzer bir sesle, kabul ediyorum Ademoğlu. Musallatı bitiriyorum. Fakat kabilem ve dedem Teykel bu musallata dahil oldu. Onlar adına bir söz veremem dedi. Sen kendi canını kurtar. Onların da Allah'ın izniyle çaresine bakarız dedim. Çantamdan safran mürekkebiyle saman kağıdını çıkardım. Anlaşmayı yazdım ve Sarunya kanla mühürle dedim. Sarunya uzun ve sivri tırnağıyla sol eline bir çizik atıp 4 damla kanı kağıda damlattı. Tarık'a bakarak sıra sende kardeşim deyip kağıdı ona uzattım. Tarık cebinden küçük çakısını çıkarıp sağ eline bir çizik attı ve o da 4 damla kanı kağıda damlattı. Sonra kağıdı bana uzattı. Kağıdı elinden alıp anlaşma sağlandı. Bugünden itibaren bu Ademoğluna ve nesline sen ve senin soyundan olanların musallat olması yasaktır dedim ve kağıdı yaktım. Kağıt yanınca Sarunya geldiği sesle çıkıp gitti. Bu durum beni biraz şüphelendirse de fazla üzerine durmadım. Tarık'a bakarak gel Tarık kardeşim, şimdi öğrendiklerini test etme vakti. Eşini ve anneni sen kurtaracaksın dedim. Tarık da ama hocam ya başaramazsam dedi. Merak etme, ben şimdilik senin yanında olacağım. Ama yarın Rabbimin ne getireceğini bilmiyorum. Belki ömür sayfalarım kapanır, emanetini alır. O zaman sen tek başına bunlarla uğraşmak zorunda kalacaksın. O vakit geldiğinde kafirlere mağlup olmamak için şimdiden kendini sınamak zorundasın dedim. Tarık da aman hocam, Rabbim sana uzun ömür versin. Seni başımızdan eksik etmesin inşallah dedi. Hakkımızda hayırlısı neyse Rabbim onu versin inşallah kardeşim. Hadi bakalım geç rahlenin başına ve öğrendiklerini uygula dedim. Tarık da emredersiniz hocam deyip ayağa kalktı ve rahlenin başına geçip oturdu.
Ben de sağ tarafına geçip oturdum. Gerekli sözleri söyleyip etrafıma ifritlerin beni görememesi için bir çember oluşturdum ve Tarık'ı izlemeye başladım. Tarık gerekli ayetleri okuyarak annesi ve karısına musallat olan Kulyas kabilesinin ifritlerini davet etti. Sözlerini bitirince büyük bir çığlık koptu. Ev zangır zangır titremeye başladı. Tarık sesten dolayı korksa da kendini çabuk toparlayarak birkaç koruma ayeti okudu. Bir müddet sonra Tarık'ın annesi ve karısı tiz bir sesle gülmeye başladı. Tarık sert bir sesle, "Ey ateşten olanlar, derhal bu musallatı bitirin. Aksi takdirde yaratıldığınız ateşle sizi yakarım" dedi. İfritler Arapça, "Sen kimsin ki Ademoğlu? Bizi yakacaksın ha. Buna senin gücün yetmez. 2 gündür alimin varisiyle takılıyorsun diye onun gibi biri mi oldun sanıyorsun? Daha çok toysun Ademoğlu. İstesek şimdi senin canını burada alırız diyerek kahkahalar atıp onunla alay etmeye başladılar. Tarık da, "Ey kafirler! Yüce Allah istemedikçe siz değil canımı, tek bir saç telim bile alamazsınız. Sizi uyarıyorum. Ya sevdiklerimi rahat bırakır ve musallatı bitirir, bir daha gelmezsiniz ya da canınızı burada alırım" dedi. Bunu deyince ifritler daha da gür bir sesle kahkaha atarak onunla alay etmeye başladılar. Bunun üzerine Tarık, "Günah benden gitti" diyerek azap ayetlerini okumaya başladı. Tarık okudukça kahkaha atan ifritler birden korkunç ve acı dolu çığlıklar atmaya başladılar. "Yeter, yeter çamur, yoksa senin neslini yeryüzünden sileriz" diyerek öfkeyle ona bakmaya başladılar. Fakat Tarık durmadı. Bunun üzerine içlerinden biri başını kaldırıp anlamadığım bir dilde bir şeyler söyledi. Odanın içinde bir anda Kulyas kabilesinden onlarca kafir cin belirdi. Hepsi öfkeyle Tarık'a bakıyordu. Bunu görünce zihnimden Ammar, Yasir, Hubeyb diye seslendim. Sesleri zihnimde yankılandı. "Buyurun efendim" diye karşılık verdiler. "Hazırlıklı olun" dedim. Üçü birden "Emredersin efendim" dediler. Tarık onlara bakarak, "Ey ateşten olanlar, benim sizinle bir derdim yok. Eğer canınızdan olmak istemiyorsanız aileme musallat olan bu kafirlere karışmayın" dedi. İfritlerden biri, "Bizden olana zarar verecek olursan bunun bedelini canınla ödersin Ademoğlu" deyip saldırı emri verdi. Tarık bunu hiç beklemiyordu. Ellerini başına siper ederek korunmaya çalıştı. Daha fazla dayanamadım. Ayağa kalkarak gerekli sözleri söyledim ve gür bir sesle "Yeter" diye bağırdım. İfritler bir anda oldukları yerde dona kaldılar. Zihnimden Ammar, Yasir, Hübeyb hepsini yakalayıp zincirleyin dedim. Üçü de "Emredersin efendim" deyip hepsini zincirleyerek diz çöktürdüler.
Elimi Tarık'ın omzuna koyup başını kaldırdım. Gözlerinin içine bakarak anlaşılan o ki henüz zamanı gelmemiş dedim ve gülümsedim. Onu rahlenin başından kaldırıp sağ tarafıma oturttum. Kendim rahlenin başına geçip karşımdaki kafirlere bakarak ey ateşten olanlar, bu aileye haksız yere musallat oldunuz. Derhal bu musallatı bitirin. Aksi takdirde başınıza geleceklerden ben sorumlu olmam dedim. Tarık'ın annesinin içindeki ifrit öfkeyle hırlayarak demek buradaydın Ademoğlu ha dedi. Evet buradaydım. Kardeşimi sizin elinize bırakacağım mı sandınız? Şimdi ya bu aileyi rahat bırakırsınız ve bir daha asla gelmezsiniz ya da canınızı burada alırım dedim. İfrit de bu aileyle bir işimiz kalmaz zaten Hüddam Eyüp. Ama senin ve o yanındaki çamurun canını er ya da geç alacağız deyip bedenini terk ederek kayboldu. İfrit bedeni terk edince Tarık'ın annesi ve karısı baygın bir şekilde yere düştü. Tarık hemen yanlarına koşarak onları ayıltmaya çalıştı. Ammar'a dönüp bu kafirleri de ateş kuyusundaki zindana atın ve orada azap çeken cinleri seyrettirin dedim. Ammar da emredersiniz efendim deyip hepsini alıp kayboldu. Tarık'a babasını, annesini ve karısını kaldırmasında yardım ettim. Daha sonra onları odalarına götürüp yatırdık. Ardından salona geçip oturdum. Tarık da davet yaptığımız odayı temizleyip yanıma geldi ve dizlerinin üzerine çöküp ellerime sarılarak gözyaşları içinde beni affedin hocam. Verdiğiniz görevi yerine getiremedim. Ben asla sizin gibi bir hüddam olamayacağım dedi ve hıçkırarak ağlamaya başladı. Elini tutup yerden kaldırdım. İki elimi omuzlarına koyup kendine haksızlık etme. Senin kadar akıllı ve zeki bir insan görmedim. Seninle gurur duyuyorum dedim. Tarık da nasıl yani hocam? Ben hiçbir şey yapamadım ki. Donup kaldım sadece dedim. Hayır kalmadın. Aksine musaltı bana çözdürttün dedim ve gülümsedim. Tarık yaptığım bu şakaya karşılık ağlamayı bırakıp gülmeye başladı. Elime sarılarak Allah sizden razı olsun hocam. Bu halde bile güldürdünüz beni dedim. Elimi çekip cümlemizden razı olsun kardeşim. Ailen artık güvende ama ikimizin musallatı hala devam ediyor. Şimdi gidelim ki bir daha ifritler onlara musallat olamasın dedim. Daha sonra ifritlerin onları bir daha görememesi ve musallat olamaması için ev ve aileyi mühürleyip evden çıktık. Ardından Tarık'la birlikte köyüme doğru yola koyulduk. Rabbim sizleri görünen ve görünmeyen bütün kötü şerli varlıkların şerrinden korusun inşallah. Amin.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.